Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda bir şerit led var. Bu şerit led uygun fiyatlı ve HomeKit destekli bir şerit led. Aslında çok uzun zamandır olan bir ürün. Hatta ben de evimde bir tanesini kullanıyorum ama bu HomeKit destekli yeni versiyon. Birçoğunuz tahmin etmiştir. Yeelight'ın şerit led'inden bahsediyorum. Banggood üzerinden geldi. Şimdi paketimizi açalım ve bizi neler karşılıyor birlikte bakalım. Evet, şu an paketi açıyoruz ve yeelight şerit led'i bizi karşılıyor. Şu anda kameranın arkasında Furkan bizimle birlikte. Furkan, bir merhaba da istersen.
Herkese merhaba.
Evet, çok tanıdık bir ses gibi sanki. Şöyle yanına priz bantlamışlar. Çin prizi olduğunu buradan anlayabiliriz. Bunu böyle çıkartalım.
Çin prizi tüm ürünlerden çıkıyor mu?
Banggood'un Banggood'un gönderdiği hemen hemen bütün ürünlerden çıkıyor. Şöyle jelatinini çıkarmadan önce hemen şuradaki logolar dikkatimi çekiyor. Amazon Alexa, Google Assistant, SmartThings'in üstüne bir de Apple HomeKit ile birlikte çalışabiliyor. HomeKit ile çalışan fiyat performans olarak en güzel ürün Yeelight'ın ürünü diyebilirim. Xiaomi gerçekten bu teknolojide bir çığır açtı. Akıllı ev sektöründe özellikle bu aydınlatmalarda yeelight markası oldukça başarılı bir marka. Philips Hue ile yarışan bir marka. Çok güzel bir ürün, zaten şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Hızlıca jelatinden çıkartalım. Jelatinden çıkarttık. Kutuyu açmadan önce etrafında neler var bir bakalım. Burada içerisinde ne olduğunu görebiliyoruz. Bir adaptörümüz var, bir kontrol ünitesi var ve şerit ledimiz var. Onun haricinde arka tarafında birkaç örnek uygulama var. Şu koltuğun altına koyduğumuz zaman gerçekten harika duruyor. Bir de şu mutfak barının altına yapmışlar. Gerçekten etkileyici resimler olduğunu söylemeliyim. Çok kolay bir kurulum var. Zaten birazdan göreceksiniz. Şurada ekstra bir etiket yapıştırmışlar. Muhtemelen ülkeye göre değişiyor. Yan tarafına da baktığımız zaman uygulamadan bir örnek. Apple ve Android Store'daki uygulamalarında burada küçük ikonlarını görebiliyoruz. Şimdi kutuyu açalım. Şöyle bir kullanma kitapçığı karşıladı. Şöyle kullanma kitapçığı tamamen Çince. Bu arkadaşlar İngilizce bile koymuyorlar ama şurada bizim önemli olan kodumuz var. HomeKit kodu. Bunu birazdan HomeKit'e eşleştirirken kullanacağız. Onun dışında zaten şerit led direkt bizi karşılıyor. Ledlerin arası biraz geniş ama buralardan makasla kesebiliyoruz. Yani istediğimiz ölçüde kullanabiliyoruz. Bu iki metrelik bir versiyon. Bir de bunun bir metrelik uzatma versiyonları da satılıyor. Şöyle kutusunu da çıkarttığımızda ürünü bu şekilde görüyoruz. Şöyle bir adaptörümüz var. Adaptörün yanına başlık koymuşlar. Keşke bu başlığın Avrupa versiyonunu da koysalarmış. Yani madem böyle sökülebilir bir şey yapıyorsun, neden sadece bu başlığı koyuyorsun?
Kolayca oturdu.
Evet, kolayca oturdu. Muhtemelen bunun Avrupa başlığı da satılıyordur ama sadece Avrupa'ya gönderiyorlar diye tahmin ediyorum. Şu kontrol paneli, buradan aç, kapa ve basılı tuttuğumuzda renk değiştirme işlemlerini yapabiliyoruz. Onun dışında bildiğimiz standart şerit led. Şimdi bu şerit led'i yeni ofisimizde mutfağa takacağız ve HomeKit ile birlikte kullanacağız. Çünkü iki metrelik uzunluk sadece mutfağımıza uyuyor şu an. Kısaltmak istemedim çünkü gerçekten değerli bir ürün. Mutfağımıza kurulumunu yapalım. HomeKit ile birlikte nasıl kullanıyor bir de buna bakalım.
Aslında kurulum çok basit. Zaten şu yanından çıkan adaptörü bu başına takıyoruz. Bunun sürekli elektrikle takılı olması gerekiyor. Yani bizim normalde burada şerit ledimiz için bir iki yüz yirmi çıkışımız var ama bunu kullanmayacağız. Çünkü bu mutfağın açma kapama anahtarına bağlı. Yani mutfağın ışığını kapattığım zaman bu da kapanıyor. Akıllı ürünlerde bu çok sevmediğimiz bir durum. Çünkü bunun sürekli elektriğe takılı olması gerekiyor. Şimdi biz de şimdilik buradaki prizden alacağız. Daha sonra bunun klemensini dışarıdan kısa devre yapıp sürekli yanmasını sağladığımda buraya bağlayacağım. Tabii bunun için bu adaptörü de kullanmamam gerekiyor. Doğrudan iki yüz yirmiden adaptöre bir çevirici yapmam gerekiyor. Bununla ilgili bir aksiyon alacağım ama şimdilik prize takarak kullanacağım. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani adaptöre bir zarar vermenizi şu an çok tavsiye etmiyorum. Kurulum için de şu şekilde adaptörün ucunu kontrol panelimizin ucuna takıyoruz. Daha sonra L E D'i prize takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buralar aydınlandı. Ne diyorsun Furkan? Güzel mi sence?
Vallahi bayağı parlak duruyor. Şu anda tam belli olmayabilir ama masmavi çok güzel bir renk var.
Aslında bu beyaz rengi R G B white bir aydınlatmaya sahip. Yani hem R G B ışıkları var, üstüne bir de white var. White olması daha geniş bir renk yelpazesine sahip olduğu anlamına geliyor. Beyazı da katarak daha fazla renk elde edebiliyoruz bu şerit ledden. Normalde R G B şerit ledlerde çok az renk oluyor. Ama bu on altı milyona kadar renk destekleyebiliyor. Tabii on altı milyonu saydık mı? Saymadık. on altı milyonu alabilir miyiz? Bence alamayız. Şimdi şerit led'i buraya yapıştıralım. Sonra kabloları gizleyelim. Bir de HomeKit'le nasıl kullanılıyor buna bakalım. Evet, L E D'i şu an döşedik. Şuradaki buton ile bunu açıp kapatabiliyoruz. Bu butonu kolay ulaşabileceğiniz bir yere koyabilirsiniz. Ben hemen şuraya konumlandıracağım ve bu L E D'i buradan açıp kapatmayı deneyeceğim. Ama tabii şu kablo kalabalığından da kurtulmak istiyorum. Bunu da yine aynı şekilde bu dolabın yan tarafına gizleyeceğim. Herkesin mutfağında bu şekilde imkanı olmayabiliyor. Bizde böyle bir imkanımız var. Şanslıyız. Burada da HomeKit kolumuz var. Şimdi dilerseniz HomeKit ile eşleştirmesini yapalım.
Yeelight uygulamasıyla hiç uğraşmayacağım çünkü bu ürün zaten doğrudan HomeKit ile çalışabiliyor. Yeelight ile ilgili birçok video kanalımızda mevcut. Eğer Yeelight'a nasıl eklendiğini merak ediyorsanız o ampul videolarımızı izleyebilirsiniz. Şu anda oradan HomeKit ile çalışıyor mu buna bakacağım. Şuradan artı butonuna basıyorum ve aksesuar ekle diyorum. Şimdi burada HomeKit kodunu soruyor bana. Hemen kameramı şöyle arkasındaki HomeKit kodunu yaklaştırdım ve hemen tanıdı. Bunun bir ışık olduğunu anladı. Eve ekle diyorum ve ışığa bağlanılıyor. Şimdi oda seçmemi istiyor. Buradan mutfağı seçeceğim. Sürdür dedim. Şerit olarak adlandırıyorum. Tekrar sürdür dedim. Otomasyon olarak şimdilik kurmuyorum herhangi bir otomasyon. Tekrar sürdür dedim ve bitti. Artık ışığımız burada yüzde yüz olarak yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi buraya geldi. Basıyorum, kapanıyor. Basıyorum, açılıyor. Şimdi üzerine bastığım zaman da buradan renklerini değiştirebiliyorum. Mesela mor. Tekrar düzenle dediğimde böyle bir renk paleti çıkıyor. Buradan istediğim renge çekebiliyorum ve tekrar beyaza getirebiliyorum. Burada sıcaklık ayarı da yapabilirim bu arada. Mesela şöyle bastığımda en beyaz rengine, böyle bastığımda da en sarı rengine ulaşabiliyorum. Buradan ara bir değer de seçebiliyorum. Gördüğünüz gibi HomeKit'e ekledik. HomeKit'le kullanmanın ne gibi avantajları var? HomeKit'in tüm otomasyonlarıyla birlikte kullanabiliyoruz. Mesela konum bazlı işlemler yapabiliyoruz. Evden ayrıldığımda ışıkları kapat, eve geldiğimde ışıkları aç gibi otomasyonlar kullanabiliyoruz. Tabii bunun için evde sabit bir Apple Hub cihazına ihtiyaç var. Nedir bu Hub cihaz? Ya bir HomePod olacak, ya bir Apple T V olacak ya da evde sabit duran bir iPad olacak. Bunları hub olarak kullandığımızda otomasyonlarla birlikte de HomeKit cihazlarını kullanabiliyoruz. Otomasyonlarla kullanmak gerçekten inanılmaz bir keyif sağlıyor. Akıllı ev konusunda gerçekten bizi fazlasıyla tatmin ediyor. Şimdi mavi renk yaptık daha güzel gözüksün diye bunu Siri ile birlikte de kontrol etmek mümkün. Şimdi sizlerle birlikte Siri'yi de deneyimleyeceğim. Mutfak ışığını kapat.
Tamam, şerit kapalı.
Mutfaktaki ışığı aç.
Tamam, şerit açık.
Ben şerit dediğim zaman anlamıyor ama mutfaktaki ışığı aç dediğim zaman anlıyor. Burada daha Burada Siri'nin anlayabileceği isimler verirseniz kontrol etmesi de biraz daha kolay oluyor. Türkçe olmasından kaynaklı olarak çok adapte olamıyor. Aslında İngilizce kullandığımız zaman çok daha güzel anlayabiliyor bizi ama Türkçe'de o kadar yetenekli değil. Ama yine bile diğer asistanlara baktığımız zaman oldukça yetenekli olduğunu söylemeliyim. Bize fazlasıyla yeterli oluyor zaten. Evet, şöyle otomasyonlardan da kısaca bahsedecek olursak bu otomasyonları Yeelight uygulamasından yapabiliyoruz ama HomeKit uygulamasından yapabiliyor olmak daha başka ayrıcalıklar sağlıyor. Mesela ne gibi? Yeni otomasyon yarat dediğimde burada günün belirli saatlerinde birkaç aksesuar denetlendiğinde kısımları çalışıyor zaten. Burada herhangi bir problem yok. Burada ek olarak kişiler vardığında ve kişiler ayrıldığında gibi seçenekler var. Şu an deaktif ama bunun sebebi şu an Evdeki herkesin yetkili olmaması. Evdeki herkese yetkiyi verdiğiniz zaman, tabii bunların hepsinin iPhone kullanıcısı olması gerekiyor. Herkese yetki verdiğiniz zaman evden herkes çıktığında bütün ışıkları ve sizin istediğiniz bu senaryoyu, otomasyonu çalıştırarak bütün ışıkları kapatıyor. Yine aynı kullanıcılardan herhangi bir tanesi eve geldiğinde de çalışmasını istediğiniz cihazlar otomatik olarak çalışıyor. Yani konum bazlı olarak çalışabiliyor olması büyük kolaylık. Onun haricinde burada en altta yine pasif olan bir seçenek daha var. Sensör bir şeyi algıladığında. Yani buraya bir sensör de ekleyebiliyorsunuz. Kapı sensörü, ışık sensörü, pencere sensörü veya hareket sensörü gibi sensörler ekleyerek bu sensörlerle birlikte tetiklenmesini de sağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şu an herhangi bir sensörüm olmadığı için burası deaktif gözüküyor ama ilerleyen zamanlarda yeni ofisimize fazlasıyla sensör gelecek. Biz de sensörler geliştiriyor olacağız. Buraya ekleyeceğiz ve birlikte kullanacağız. Burada aktif olan seçeneklerden de bahsedelim. Günün belirli bir saatinde seçeneğini seçtiğimiz zaman gün doğumu, gün batımı veya belirli bir saat seçebiliyoruz. Buradan istediğimiz günü seçebiliyoruz. Hangi kişilerin ulaşmasını istediğimizi seçebiliyoruz. Tabii şu an benden başka kimse olmadığı için sadece bende gözüküyor ve burası deaktif durumda. Bu şekilde bir otomasyon zamanlaması gerçekleştirebiliyoruz. Onun haricinde bir aksesuar denetlendiğinde, yani kapı açıldığında ışığı aç gibi otomasyonlar da kurabiliyoruz. Şu an ofisimizde sadece kapı ve bu eklemiş olduğumuz şerit led var. HomeKit tarafına daha yeni cihazlarımız gelecek. Yeni yeni eklemelerini gerçekleştiriyoruz. Şu an o yüzden sadece bunları görüyorsunuz. Daha zenginleştikçe çok daha güzel otomasyonlarla karşınızda olacağız. Günün belirli saatinde çalıştırmanın şöyle de bir avantajı var. Aslında siz evde yokken bile günün belirli saatlerinde ışığın açılıp kapanmasını sağlayarak evde varmış izlenimi yaratabiliyorsunuz ve dışarıdan bir hırsız eğer evinizi denetliyorsa, gözetliyorsa hırsızı kandırmak için güzel bir seçenek. Sanki evde varmış gibi davranabilir. Hatta destekleyen cihazlarınız varsa evde müzik çalabilir, televizyon açıp kapatabilir ve bunun gibi birçok şey yapabilirsiniz. O yüzden günün belirli saatlerinde çalıştırma otomasyonu gerçekten önemli bir otomasyon. Bunu da ek not olarak söylemiş olalım. Bu videomuzda Yeelight'ın HomeKit destekli olan şerit ledlerinin incelemesini gerçekleştirdik. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Ürünü Banggood üzerinden aldım ve ürün linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de satın almak isterseniz bu linkten satın alabilirsiniz diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.